Farklı sektörlerde 3 iş adamı aşağıda belirtilen ham maddelerden alım yapacaklardır. Arda Bey un fabrikası için buğday, Mustafa Bey yağ fabrikası için ayçiçek, Onur Bey tekstil fabrikası için pamuk alacaktır. Bu ham maddeleri alabilecekleri en uygun iller aşağıdakilerden hangisinde sıralanmıştır? Arda Bey un fabrikası alacaksa ülkemizde un fabrikasının yapılabileceği en uygun yer İç Anadolu bölgesidir. İç Anadolu bölgesinde Konya ve çevresi tahıl ambarı olarak bilinir. O zaman Arda Bey için sırasıyla da dediğine göre Konya ilk yapılacak yerdir. Mustafa Bey yağ fabrikası. Yağ fabrikası olabilmesi için Tekirdağ, çünkü ülkemizde ayçiçeğin en fazla yetiştiği yer Trakya bölgesidir. Tekirdağ'da Trakya bölgesindeki illerimizden birisidir. Onur Bey tekstil fabrikası kuracak. Tekstil pamuktan yapılır. Yani kıyafetlerimiz yapılır. Ülkemizde pamuğun en çok çıktığı yerlerden bir tanesi Adana'dır. Doğal olarak sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Zihni Derin, Batum'da bizzat çayın yetiştirilmesini gözlemlemiş ve ülkemize çay tohumu ve çay fidanları ile dönmüştür. Cumhuriyetin kurulduğu yıllarda çayın bölgede yetiştirilmesi için yoğun emek harcamıştır. Çay üretilebilir hale geldiğinde ise çayın işlenmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Bu durumda da pes etmeyen Zihni Derin, çay atölyelerine yerleştirilecek makinelerin parçaları için ilk çizimleri bizzat kendisi yapmıştır. Metinde verilen bilgilerden yola çıkılarak Zihni Derin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kararlıdır. Elbette kararlı davranmış, çalışkandır, çalışkanlığını göstermiş, gözlemcidir, bir işin nasıl yapılacağını araştırmış, gözlemlemiş, ilk çizimleri de bizzat kendisi yapmış, ancak ön yargılıdır diyemeyiz. Doğal olarak sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Yeni iş alanları oluşturarak veya mevcut işleri daha kazançlı duruma getirerek mal veya hizmet üretmeye girişimcilik denir. Yeni iş alanı kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere ise girişimci adı verilir. Girişimciler insanlara iş imkanları sağlar. Böylece ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Girişimcilerin kurduğu tesislerde üretim yapılır. Üretim arttıkça hem ülkemizde yaşayan insanların ihtiyaçları karşılanır. Bu bilgilere bakılarak Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Girişimcilerin katkısıyla yeni iş alanları ortaya çıkar. Elbette girişimcilerin katkısıyla yeni iş imkanları ortaya çıkacaktır. Ekonomik açıdan gelişmek için girişimcilerin çoğalması gerekmektedir. Hem ülke için hem orada yaşayan, bölgedeki yaşayan insanlar için girişimcilerin çoğalması ekonomik açıdan gelişmeyi sağlar. Devlet girişimcilerin önüne büyük vergiler koymaktadır. Eğer devlet vergileri çok koyarsa girişimciler kazançlarından yetersiz bulabilir ve girişimci özelliklerini yitirebilirler. Doğal olarak sorumuzun cevabı 1 ve 2'nin olduğu B seçeneğidir. Facebook'un kurucusu girişimcilik üzerine yaptığı konuşmada değişimden ve deneysellikten korkmayın demiştir. Büyük başarıların ardından kazandığı servetin tadını çıkaranlardan olmadığını söyledi. Şirketinde kendisine ait bir masası ve sandalyesinin de olmadığını belirtti. Buna göre Facebook'un kurucusu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çalışkan bir kişidir. Elbette çalışkandır ve bu çalışkanlığını devam ettirmektedir. A şıkkını söyleyebiliriz. B şıkkında yeniliği sever ve takip eder. Sürekli yeni şeylerden bahsetmiş, değişimden vazgeçilmemesi gerektiğini ifade etmiştir. Yardımsever ve hayırseverdir. Metnimizin tamamına baktığımız zaman yardımdan, hayırseverlikten hiç bahsedilmemiştir. D şıkkında başarısının sırrını deneysellik olarak açıklamıştır. Görüldüğü üzere deneysellikten korkmayın demiştir. Sorumuzun cevabı C seçeneğindeki yardımsever ve hayırseverliktir.